Arkadaşlar yeni hafıza kartı almama rağmen yine bir sıkıntı, bilgisayarda ya da şeyde bir hata var. Anlaşılan. Şöyle burun kısmında bir sağlamlaştırma yaptık. Yine tabana iki kat 300'lük elyaf ve gri pütürlü boya. İlk katını attım. Bir kat daha atacağım. Şimdi bantlayacağım. Ondan sonra şurada küçük bir çevirirken, ters çevirirken şey olmuştu. Hata olmuştu. Oranın üzerinden tekrar geçeceğim. Şöyle göstereyim. Farka bakın, parlamaya. Şöyle inşallah bitecek. Şuraya bir tane askı yapmayı düşünüyorum borulardan. Çapa için. Teoride var. İnşallah pratikte de olacak. Onu da paylaşacağım sizlerle. Birinci katını attık, ikinci katına. Az sonra kurumasını bekliyorum. Çok hızlı kuruyor zaten. Hatta kurudu bile. Şöyle. Kauçuk bazlı. Kauçuk esaslı. Üzerine bir de epoksi polyester uygulaması ince. Sapasağlam olacak. Ama hatayı nerede yaptım? Hatayı tam ölçüleri almadım. Tabana tam sermedim. Kenarlarda pinçikler kaldı. İnanın zımpara yapmak o kadar zor ki. Bu polyester ustalarına ve polyester ustalarının istemiş olduğu rakamlar ciddi anlamda hak ediyorlar. Ciddi ciddi hak ediyorlar yani. Bu o kadar basit alınacak, hadi oradan canım denecek bir iş değil arkadaşlar. Kesinlikle. Bir ustam vardı. Şu anda ismini unuttum. YouTube'da ilk ona sormuştum. O videoyu izleyip bana taktikler vermişti. Birkaç tane. Çok zor işe bir kalkışmışsın demişti. Hakikaten doğruymuş. Çok zor, çok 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 zor bir iş. Ama inanılmaz sağlam oldu. Sanırım Kıbrıs'a gider bu tekne. Hadi görüşmek üzere. Kolay gelsin.